Merhaba arkadaşlar. Malum sokağa çıkma yasağı olduğu için bahçemize gidemiyoruz. Ee, biz de evde yetiştirdiğimiz, saksılarda yetiştirdiğimiz bitkilerimizle ilgileneceğiz. Ee, yabancı otları ayıracağız. Ee, yaklaş istersen, yaklaş istersen. Buradaki yabancı otları, gördüğün yabancı otları falan temizleyeceğiz. Şöyle. Bunları temizleyeceğiz. Artık kendi geliştirdiğimiz çapalama tekniğini kullanacağız. Şarj matkabın ucuna bir tane vida taktım. Vidayla e, bitkilerin diplerini çapalayacağız böyle saksıdaki bitkilerin diplerini böyle. Hava almasını sağlıyoruz bu şekilde.
Evet. Yani oksijen alıyorlar gibi.
Evet, oksijen almasını sağlıyoruz.
Aa bak bu çok kurumuş.
Bunlar domates.
Bunu sulamadınız mı siz? Bu çok kurumuş.
Bayağı bir büyüdü domatesimiz.
Soğan.
Bir haftadan fazla oldu herhalde.
Soğan çok kurumuş.
Yani şey yaptığımız.
Soğan kupkuru.
Burada bir tane patlıcan var. Yetişecek mi bilmiyorum ama sadece denemek için ee, diktik. Burada üç tane biberimiz var. Soğan var. Burada yine soğanlar var. Bu şekilde diplerini çapalıyoruz.
Evet. Çünkü şey olmuş, çapala çapala bunu.
Hı hı.
Hep şey. Ve bunu sulamak lazım.
Çapalamanın bir diğer avantajı da aslında bu zararlı otları teker teker yolmaktansa çapaladığın zaman daha rahat topraktan sökmüş oluyorsun. Hem dediği gibi hava almış oluyor.
Çapala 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 bitmedi.
Yaptığım iş doğru mu bilmiyorum ama böyle bir yöntem geliştirdim. Yorumlarda bekliyorum. Şu çileklerimizin diplerini de bir güzel çapalayalım.
Ay şuralar çok kuru kalmış.
Gerçi ben biraz önce biraz çapalamıştım. Devamını yapıyorum. Burada ufak bir çileğimiz çıktı. İstersen yaklaşırsan. Bakın hafiften arkası kızarmaya da başladı. Herhalde büyük ihtimal haftaya yeriz. Güneş böyle giderse. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın.
Ay şurası çok kuru kalmış.
Herkese iyi seyirler. Görüşürüz.